Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Süleymanpaşa Belediye Başkanımız, çok değerli siyasi partinin başkan ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve temsilcileri, çok değerli meslektaşlarımız ve basınımız, çok değerli basınımızın güzide mensupları. 10 Ocak Tarımsal Eğitim ve Öğretimin 177. yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün aynı zamanda TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası 48. Olağan Genel Kurulu'nda Cumhuriyetimizin 100. yılın münasebetiyle 10 Ocağı aynı zamanda Ziraat Mühendisleri Günü olarak da kutlamaya karar verdik. 10 Ocak 1846 tarihinde İstanbul Yeşilköy'de Ayavama Ziraat Mektebi'nde başlayan tarımsal eğitim ve öğretimin bugün 177. yılı. Geçmişte gerek ziraat fakültelerinde ve gerekse tarım meslek liselerinde mezun olan, Türk tarımına hizmet etmiş tüm meslektaşlarımız saygıyla, minnetle, aramızdan ayrılanları da rahmetle anıyoruz. Bugün aynı zamanda 10 Ocak Çalışan Gazeteci Günü'nü de şahsım ve TMMOB adına burada kutluyor ve kendilerine bu zorlu ve meşakkatli görevlerinde de başarılar diliyorum. 21. yüzyılda değişen dünyada toplumların hayatında önemli yeri olan tarımsal öğretimde de değişim arayışları sürmektedir. Ülkemizde gelişmişlik düzeyi ekonomik ve siyasi yapıların yanında sahip olduğu tarımsal özelliklere bağlı olarak tarımsal yüksek öğretimde önemli farklılıklar söz konusudur. Küreselleşen dünyada küresel eğitimin bir parçası olmakla birlikte değişim için yerel koşulların da göz önüne alınması gerekmektedir. Türkiye'de sistemli ve belirli bir disiplin içinde yürütülen tarımsal eğitim ve öğretim faaliyetlerinin tarihçesi 1846 yılına kadar uzansa da bugünkü durumuyla tarımsal eğitim ve öğretim aradan geçen zaman dikkate alındığında gelmesi gereken düzeye ve gelişmişliğe ulaşamadığını, hatta 1993 yılı reform sonrası ortaya konan eğitim yapısına da geri kaldığını, eğitimde öğrencilere gelişmiş ülkelerdeki çeşitliliği sunamadığımızın üzüntüsü de içinde olup ve bunu itiraf etmek gerekir.
Buna paralel olarak bilinçsiz ve programsız bir şekilde altyapı ve kadro yetersizliği açılan 46 Ziraat Fakültesi'nin yürüttüğü eğitimdeki kalite faktörü gibi bu önemli sorun da günümüzde gündemde yerini almaktadır. Dolayısıyla Türkiye'de vakit geçirmeden statik tarım eğitiminin terk edilmesi, günün ihtiyaçları doğrultusunda bilimsel ve teknolojik ilerlemeler dikkate alınarak yeniden yapılanmaya bir an önce geçilmelidir. Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal Atatürk'ün milli ekonominin temeli ziraattir şiarı ile tarıma verdiği önemi ve ülke tarımının bir sektör haline gelmesini sağlamış, temel besin maddelerini dışarıdan alan bir ülke ilerleyen yıllarda üreterek kendi kendine yeten ve ihracat yapar bir konuma gelmiştir. 1925'te özellikle burada 600 bin ton buğday ihracatı gerçekleştirdik. Bu yeni kurulan bir cumhuriyette böyle bir inkişaf takdiri şayan bir durumdur. Ancak 1980 yılından sonra uygulanan neoliberal politikalar, IMF ve Dünya Bankası gibi emperyal güçlerle yapılan anlaşmalar tarım sektöründe şok etkileri yaratmıştır. Bugünlerde dışa bağımlı olan tarım sektörünün altyapısı bu 1980 yıllarında hazırlanmıştır. Dünyanın her tarafında doğal olarak desteğe ihtiyacı olan çiftçiler bu anlaşmayla desteklenmelerden yoksun bırakılmıştır. Tarımda yeniden yapılandırma projeleri adı altında üretici destekleyen tüm tarımsal kitler kapatılmış, yağmalanmış, üretici desteklenmelerden yoksun bırakılmış, tüccar karşısında savunmasız hale düşürülmüştür. Gümrükler sıfırlanmış, A'dan Z'ye tarım ürünleri ithal edilmiş, çiftçinin rekabet gücü kırılmış, çiftçi tarımdan küstürülmüştür. 2006 yılında çıkarılan 5488 sayılı Tarım Kanunu'nun 21. maddesindeki tarımsal desteklemeler için bütçeden ayrılan kaynağın milli gelirin %1'inden az olmayacağı hükmüne rağmen ve biz onu o zaman çok büyük bir sevinçle karşılamıştık. Ama bugüne kadar bu %1'i hiçbir zaman bulmadı, %0.5'i hiçbir zaman geçmemiştir. Bu durum çiftçilerin ektiğinde para kazanamaz hale gelmesine, girdi fiyatlarındaki astronomik artışlara yetişemez duruma gelmesine neden olmuştur. Kredisini ödeyemeyen çiftçinin tarlasına, traktörüne el konmuştur. Geçinemeyen çiftçi tarlasını ekemez duruma gelmiş ve üretimi terk etmek zorunda kalmıştır. Çiftçiliği bırakanların son 15 yılda %25'i geçmiştir. Bu seneki girdi fiyatlarındaki astronomik artışla bu oran daha da artacaktır. Ekilemeyen arazi büyüklüğü bugün Konya'nın büyüklüğünde bir yüz ölçümü oluşturmaktadır. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde tarım ürünlerinin, gıdanın ve beslenmenin önemi, dolayısıyla tarımın ne kadar önemli olduğu ve ne kadar stratejik bir konumda olduğunu da bize iyice anlatmıştır.
Paramız var ki alıyor zihniyeti bu dönemde iflas etmiş, her ülke ürettiğini kendi halkı için saklamaktadır. Bugün yaşananlar tarım sektörünün ihmal edilemeyeceği açıkça ortaya koymuştur. Dışa bağımlı bir tarım sektörü ülkenin geleceği olamaz. Tarımda derhal bir üretim seferberliği başlatılmalı, gecikmeden somut önlemlerle üretim ekonomisine geçilmelidir. Gelecek güzel günlerin, mesleğimizin, Türk tarımının ve çiftçisinin olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Süleymanpaşa Basın Mensupları Derneği Başkanı Abdullah Yalçın'ın konuşması için davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Süleymanpaşa Belediyesi Başkan Vekilim, çok kıymetli siyasi partilerin il ve ilçe başkanları ve STK temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Aslında bir konuşma hazırlamıştık, şu an cebimde duruyor ama bizimkisi de bayağı uzun olacağı için vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden de böyle içimden geldiği gibi konuşacağım. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Maalesef biz gazeteciler rahat değiliz. Bağımsız değiliz. Üzerimizde şu anda bir tasarruf tedbirleri genelgesi adı altında batmamak için uğraştığımız bir tasarruf genelgesi var. Bununla 2 yıldır mücadele ediyoruz. O yüzden de bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz demek de biraz kutlamıyoruz aslında. Kutlamaya çalışıyoruz. Bu vesileyle ben tüm meslektaşlarımın bu 2 yıllık zorlu süreçte ayakta kalmalarını, kalmak için mücadelesini tebrik ediyorum. Günümüzü kutluyorum. Hepimizin günü kutlu olsun. Bununla beraber de bugün birlikte çelenk sunma törenimizi gerçekleştirdiğimiz ülkemizde tarımsal üretimin başlamasının 177. yılını da kutluyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Hizmet Binamızda bir panel düzenlenecektir. Tüm katılımcılara davet ediyorum. Törene katıldığınız için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Aferin. Aferin sana.